ICO Weekly'nin yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kanalda kripto dünyasındaki fırsatları, ön satışları konuşuyoruz. Bunlara nasıl katılırız, nasıl yatırım yaparız onları değerlendiriyoruz. Bugün merceğimizde Suipad var abi. Suipad nedir, ne değildir bunu konuşacağız. Ve Suipad'e çıkacak olan ilk projeye nasıl katılırız, nasıl o projeden alım hakkı alırız onu konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Suipad'den başlayalım. Suipad, Sui ağının launchpad'i arkadaşlar. Ve hani Sui yapan ekibin de tanıdığı, desteklediği bir launchpad. O yüzden hani arkasında direkt Sui yapan adamların durması Suipad için oldukça önemli. Sui ağı bilmeyenler için yeni çıkan bir blockchain, yeni çıkan bir ekosistem ve bu blockchain'in launchpad'i Suipad'i bugün inceleyeceğiz. Suipad de bu arada kendisi de yeni çıktı. Hani hatta DAO Maker'da satıldı. Kanalımda da bununla ilgili bir video var. Suipad'in kendi tokeni olan Suip DAO Maker'da satılmıştı ve çok da iyi bir performans sergiledi. 15-20x civarında bir performans sergiledi. Yatırımcılarına güzel para kazandırdı. <clears throat> Ve Suipad kendi Launchpad'inde artık yeni bir proje satacak. Aynı zamanda Suipad'de nasıl yatırımcı oluruz? Hemen hızlıca buna da bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Suipad kendisi bir Launchpad olduğu için kendi tokenini kendi Launchpad'inde satmış. Burada da zaten eski projelerde bunu görüyoruz. Her Launchpad'de olduğu gibi o Launchpad'in kendi tokenini alıp stake edip bir tier sahibi olmamız gerekiyor. Yani bu her Launchpad'de öyle. DAO Maker'da da öyle, Seedify'da da öyle, Pools'da da öyle. Aklınıza gelebilecek Launchpad'lerin %90'ında sistem bu şekilde çalışıyor. Tier sistemini inceleyeceğiz şimdi. Aynen öyle. Tier sistemi şimdi karşımızda abi. Suip Staking Tier. Suip dediği şey Suipad'in kendi tokeni. Şu an 19 Mayıs'tayız. Bu arada herkesin Gençlik Bayramı'nı kutlarım arkadaşlar. 19 Mayıs'ta Suipad'in tokeni olan Suip 0.21,5 dolar seviyesinden işlem görüyor. Gelin tier sistemine geri dönelim. Şimdi burada tier sistemi var. Bu tier 1 Ruby. Ruby tier'ındaysanız garanti alım hakkınız olmuyor projelerden. Bir çekilişe girmeniz gerekiyor. 2500 Suip ile Ruby tier'ı kazanabiliyorsunuz. Fiyatını göz önüne alırsak Ruby tier'ı kazanmanız için hemen hemen 500 dolar civarında bir sermayeye ihtiyacınız var. Tier 2 olan Safir tier'ı, artık Safir ve ilerisinde garanti alım hakkınız oluyor. Safir tier'ına sahip olmak için de 1000 dolar civarında bir sermayeniz olması gerekiyor. Emerald, Diamond, Crown, Sui diye gidiyor. En üst tier'a sahip olmak için de bir 20 bin dolarınız falan olması gerekiyor. Dediğim gibi Bir tık pahalı bir launchpad. Ama dediğim gibi Sui ağı henüz çok taze. Suipad de henüz yeni kuruldu. Erkenden yerimizi almak faydalı olabilir. Bugün Suipad'e yeni çıkacak olan projeden bahsedeceğim birazdan. Henüz Suipad'in kendi sitesinde de yerini almadı. Hani erkenden söyleyeceğim. Ama etkili olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel kazandıracağını düşünüyorum. Alabilirsek. O projeden de hemen bahsedeceğim. Suipad abi Ventures da olacakmış. Yani burada Ventures dediği atıyorum bir proje satılacak ya. İşte o projeyi bir yatırım şirketi gibi destekleyeceklermiş Suipad. Yani atıyorum Suipad aynı zamanda hem bir launchpad hem bir yatırım şirketi de olacakmış. Projelerin direkt arkasında durarak hani onlara partnerlik yapacakmış. Yani sadece aldım sattım hadi görüşürüz gibisinden değil. Suipad bazı projelerinin arkasında duracağını söylüyor. Ve yine Sui Akademi kuracaklarmış. Yani bu Launchpad üzerinde bir akademi, bir eğitim sistemi gibi bir şey düşünebiliriz. Güzel fikirleri var açıkçası Launchpad olarak Sui'nin, ay Suipad'in. Burada da Suipad'in arkasındaki takımı görüyoruz. Partnerleri burada Mysten Labs var. Mysten Labs zaten Sui Network'ün yani Sui Blockchain'inin kurucularından olan bir şirket. Yine burada çok çeşitli, çok kaliteli şirketlerden yatırım almışlar arkadaşlar. Yani burada zaten dediğim gibi DAO Maker'da satıldı. İşte burada pek çok yatırım şirketi var. O yüzden Suipad'in ben Sui ağında çok önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum Launchpad olarak. Şimdi gelin Suipad'de ne satılacak hızlıca ona bakalım. Suipad'in zaten şu an Twitter'ındayız. Twitter'ında 150 bin takipçiye ulaşmış. Hype gitgide büyüyor Suipad üzerinde ve Suipad burada sabitlenmiş tweet olarak bir tweet atmış. Burada diyor ki AbyssWorld dediği bir projeyi satacağını söylüyor. İlk IDO'su olacak tabii ki Suipad'in. İşte demiş ki hazır mısınız? AbyssWorld geliyor falan demiş. Abi Abyss World'a bakalım. Şimdi bu projenin henüz ben de pek bir detayına ulaşamadım. Kendim araştırdım. Tek bildiğim bu projenin Suipad'de çıkacağı ve projede ciddi bir hype olduğu. Bu projenin 134 bin takipçisi var. Yani AbyssWorld projesini daha sonra kanalda inceleyebiliriz ama dediğim gibi henüz detaylarına ulaşamadım. Henüz çok erken aşamadayız. İleride duyurular gelince biz de bunu değerlendiririz. Ama bakın burada sabitlenmiş tweetlerde bir event var. Bu event'e katılacağız arkadaşlar. Bu event bize ne kazandıracak? Burada AVC token kazanacağız. AVC token dediğimiz şey de bu projenin tokeni. Yani küçük bir airdrop alacağız gibi düşünebilirsiniz. Görevler çok kolay. Gerçekten aşırı kolay görevleri var. Burada günübirlik check-in yapın diyor abi. Check-in'imizi yaptık.
Dediğim gibi bakın, ön satıştan önce küçük bir etkinlik yapmışlar. Burada davet et ve kazan etkinliği yapmışlar abi. Ödüller neler? 10.000 tane AVC token, yani AbyssWorld'ün kendi tokenini kazanabiliyoruz. Ve yaklaşan AbyssWorld satışından whitelist kazanabiliyoruz. Görevleri yerine getirirsek Suipad üzerinden AbyssWorld'e yatırım yapma imkanı kazanabiliriz. Görevler çok basit. Bizi Twitter'dan takip et. İşte Twitch'imizi takip et. Twitch'te bir yayın platformu oyunlar üzerine. Discord'umuza katıl ve arkadaşlarını davet ettiğin zaman 10 tane AVC token kazan. Mantık şu şekilde çalışıyor. 10 tane arkadaşınızı davet ederseniz whitelist kazanıyorsunuz. 60 tane arkadaşınızı kaydederseniz, pardon, 60 adet arkadaşınızı davet ederseniz 3 tane whitelist kazanıyorsunuz. 150 tane arkadaşınızı davet ederseniz 5 tane whitelist kazanıyorsunuz. Yani ama mantık şu: 150 tane arkadaşınızı davet ederseniz aynı anda zaten hem 60 hem de 10 tane de davet etmiş olacağınız için toplam 9 tane whitelist kazanmış oluyorsunuz. Hani 10 tane arkadaşınıza mutlaka bunu gönderin, yaptırın, whitelist kazanın. Dediğim gibi Sui ağı henüz çok taze, gelişime çok açık, patlamaya hazır bir ağ olarak görüyorum. Suipad de zaten bu ağın benim için en önemli launchpad'i ve bu launchpad'in ilk projesi olan AbyssWorld'ü de erkenden alma şansımız var. Ben şunu açıklamaya koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlarınızı davet edin. Buradaki görevleri yerine getirin. Yani whitelist kazanamasanız bile az bir miktarda AVC token kazanabileceğiz. Hani zengin oluruz demiyorum ama hani buradan kazandığımız tokenler ileride 50 dolar, 100 dolar civarına neden ulaşmasın? Eğer proje iyi bir performans sergilerse. Çok kolay arkadaşlar. Birkaç dakikanızı alacak görevler ve 10 tane arkadaşınızı eğer bu görevlere davet ederseniz de whitelist kazanabiliyorsunuz. AbyssWorld'e yatırım yapma şansını kazanıyorsunuz. AbyssWorld ile ilgili dediğim gibi henüz çok erken aşamadayız. Sui Network üzerine çıkacak. Suipad üzerinden satılacak. Detaylar geldikçe belki AbyssWorld için de bir video çekebilirim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buradaki görev linkini açıklama kısmına da yorumlara da koyacağım. Bence kesinlikle gelin bir dakikanızı ayırın. Sadece yapmanız gereken tek şey Discord'unuzu bağlamak. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Detaylar geldikçe Twitter adresimden de paylaşacağım. Beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Onu da açıklama kısmına koyacağım. Buraya da açıklama kısmına koyacağım. Suipad ve AbyssWorld'un linklerini de açıklama kısmına koyacağım. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.